Bu hafta sonumuz full sosyalleşerek geçti. Geçen hafta içinin de verdiği o yoğunluktan sonra açıkçası biraz yorulduk. O yüzden daha dingin bir hafta geçirmeyi planlıyoruz. Ta ki Perşembe gününe kadar. Çünkü Perşembe günü Prag'dan arkadaşlarımız geliyor bize. Bir 4-5 günlüğüne. O yüzden bayağı mutluyuz. Bu hafta sonunda öyle yine bir hareketli geçecek. Lunch.
Lunch?
Lunch.
Okey. Granola yetmedi galiba.
Yo, granola zaten protein olmadığı için öyle. Lunch hazırladım çünkü bugün spor var.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Normalde aslında böyle 12 gibi kahvaltı yaptığımız için işte önce kahve sonra kahvaltı. Çok bu saatlerde öğle yemeği yemiyoruz. Eğer ofise gittiysek zaten direkt 12'de yemeğe çıkıyoruz. Ama bugün bayağıdır yoğurt ve granola yememiştik. O yüzden kahvaltılık öyle bir şey hazırlamıştım öncesinde. Ama bugün akşam spora gideceğiz ve proteine de ihtiyacımız var. Dünden kalan böyle bir kinoalı makarnamız vardı. Ondan koydum. Yeşillik, avokado, yumurta ve mercimek haşlıyorum orada. Voila.
Wunderbar. Wunderbar. Smakelijk.
Şey gibi, küçük çocuklar öğrendiği kelimeleri tekrar eder ya.
5 tane kelime biliyorum. <laughs> Onun da yarısı Almanca.
<laughs> Benziyor bu arada.
O da yamuk. Evet.
Bugün biraz zorlu geçti Mert'in <laughs> mesaisi galiba ve zorla spora getirdim onu. Ama şu an yeni bir enerjiyle çıkacağız spordan. Hava çok güzel bu arada. İşteki yorgunluğu atmaya geldik. Enerjimizi yenilemeye geldik. Mutsuz şu an zorla getirildiği için. Bu arada spor salonumuz şurası. 3-4 tane yeri var burada onların. Ağırlık antrenmanına geldiğimiz zaman buraya geliyoruz. Diğerleri de zaten bu bölgede.
Nasılız?
İyiyiz. Çok acıktı sadece.
Bana çok iyi geldi. Bu arada hep şöyle oluyor. Spora gelmeden önce inanılmaz yorgun hissediyorum, üşeniyorum. Acaba gitmesem mi diyorum. Ki antrenörüm Efe asla buna izin vermiyor. Çünkü genelde yorgunum ya bugün gelmeyeyim gibi bir şeye girdiğimde biliyor neden gelmeyeyim dediğimi ve hadi hadi yaparız gibi zorluyor. O yüzden çok iyi hissediyorum çıkınca. Dışarıda mükemmel bir manzara var. Yeni bir günden herkese selam. Sabahı çekmedim artık çünkü bugün yine yoğun bir çalışma temposu vardı. O yüzden orayı biraz es geçmiş oldum. Bugünkü sabahtan pek bir paylaşımım, hatta hiçbir paylaşımım yok. Öğlen hızlıca arabamızı Çekya'dan buraya getirdiğimiz için onun buraya kaydıyla ilgili bir iki işlemimiz vardı. Onları halletmeye gittik. Döndüğümüzde biraz daha çalıştım. Şimdi spora gitme vakti. O yüzden beraber hazırlanıyoruz. Şimdi çok bir şey yapmayacağım ama böyle biraz yüzümde canlılık olmasını seviyorum. Her ne kadar spora gidiyor olsam da. Yani bir makyaj gibi düşünmeyelim ama çok hafif. Ne yapacağım? Güneş kremi sürmem lazım öncelikle. Hemen onu alıp geliyorum. Buradan yeni şöyle bir markanın ne olduğunu bilmiyorum ama İsviçre markasıymış. Güneş kremini aldım eczaneden. Güzel olduğunu söylediler. Biraz da cildimde şöyle hassasiyetler var. O yüzden onun için de iyi olduğunu söylediler. Bilmiyorum. Şimdi onu süreceğim. Burası bayağıdır güneşli. Kaldı ki yaz kış sürmek gerekiyor. O yüzden hemen önce bir güneş kremi. Cildime başka hiçbir şey sürmeyeceğim ama tabii ki hafif böyle bir renklendirmek istiyorum. Böyle hafif bir pembelik fena olmaz. Kaşlarımı sabitleyeceğim hızlıca. Dudaklarımızı renklendireceğiz. Voila. Spora gitmeye hazırım. Bugün Mert'le spinning'e gitmeye karar verdik. Normalde ben ağırlık antrenmanı yapıyorum ve aslında bisiklete de çok binmiyorum. Çünkü dizlerimden kaynaklı bu arada. Dizlerimde böyle bir problem var. Ne olduğunu bulamadık bir türlü. Ki fizik tedaviye de gittim, film de çektirdim. Çok ciddi bir şey çıkmadı ama bazı hareketlerde çok kısıtlanıyorum. Her ne kadar bisiklet kötü olmasa da spinning belki zorlayabilir, bilmiyorum ama bayağıdır istiyorduk Mert'le beraber ortak bir derse girmek. O yüzden şimdi spinning'e gideceğiz. Bir de party cycling diye geçiyor.
Eğlenceli olacak diye düşünüyorum. O yüzden hazırlandım şimdi ben. Mert de <laughs> koşuyor şu an. Böyle hazır bir şekilde gidiyorum. Üstümü giydim. Genelde de eşofmanımın altına şortumu giyiyorum ki gittiğimde direkt hızlıca spora başlayabileyim diye. Böyle.
Sen bir şey koydun mu benim çantama?
Hayır, hiçbir şey koymadım.
Üstüne bir ceket al ya. Ne?
Çıkınca giymek için var sweatshirt'üm.
Mesela yo da dahil ama şey...
Hazır mısın Spinner?
Hazırım.
Bu adam daha ne yapsın ya?
Spinner.
Hala kollarda gerçekten. Bravo. Biz artık gidiyoruz, sporda görüşürüz. Here we go again. <laughs> Ve sonunda eve geldik. Bayağı keyifli bir ders geçti. İlk başta korkmuştum, yalan değil, dizlerimden dolayı ama hiç zorlanmadım. Sorun olmadı. <laughs> Mert biraz daha zorlanmış olabilir. Ne diyorsun?
Evet, daha zorlandım çünkü senin bence orta gövde mi deniyor buraya, ne deniyor? Core.
Core.
Senin core daha güçlü olduğu için. Evet, aynen öyle.
Ama bayağıdır çalışıyorum gerçekten. O yüzden fark ettirdi yani. Çok eğlenceli geçti. Bir de böyle koreografi falan da ekledi hoca. O yüzden çok eğlendik. 90'lar konsepti vardı bugün. Böyle bayağı partiledik ve döndük. Biraz curry. Şimdi bahçeye bir oturma grubu geldi. Sonra anlatacağım buradaki sistemi ama bizim burada şu anda oturacak bir alanımız yok ve sürekli sandalyeleri çıkartıyorduk. Bu evle çalışılan bir designer var. Ve o designer bize zamanında bir mobilya dışarısı için önermişti. Biz onu çok hem pahalı bulmuştuk hem de çok açıkçası istediğimiz tarzda olmadığı için tercih etmemiştik. Fakat bugün tekrar konuştuk ve bir süreliğine koymayı teklif etti. Sonra dedi ki kiralayalım. Ve kiralama konusunda okeyleştik. Şimdi mobilyayı getirdi dışarıya, onu çıkaracak. Niye orada bekliyorsun? Ha?
Yeni bir günden selam. Yine sabah <laughs> çekmedim çünkü yine aynı açıkçası temponun içerisindeydik. Çalıştık bütün gün. Fakat şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Çünkü dün bahsettiğim bahçe mobilyası geldi. Birazdan gösteririm onu da size eve geldiğimizde. Hem onun önüne böyle bir sehpa bakalım dedik. Bir de Ikea'nın orada burada çok güzel bir mobilya mağazası daha var. Nasıl? Maison du Monde ya da Monde. Fransızcam çok iyi değil. Unuttum. Çok önceden biraz derse gitmiştim ama öyle bir yer daha var. O iki mobilyacıyı gezip onun önüne bir şeyler bakacağız. Ek olarak da aylar önce almış olduğumuz giyinme dolabının içindeki bir dolabın kısmından küçük bir askı çıkması gerekiyordu ve çıkmadı. Bir yandan da ona bakalım istedik açıkçası. Şimdi onları almaya gidiyoruz. Labirentten geçip arabaya ulaşıyoruz. Güzel. Masa çok rahat değil bence. Bir de bir tık daha büyük almamız lazım sanki.
Bir tık değil, bir dört tık falan.
Evet. Yani en azından 4 kişilik bir masaya ihtiyacımız var. Ve hazır. Şimdi bu üstüne soğan, patates konularak bahçeye çıkacak. Tabii önce bir Alfi tarafından onaylanması gerekiyor. Kokla Alfi. <laughs> Günaydın. Ne yapacağım? Evinizin enerjisi. Prag'dan gelen kahvelerimizden birini demleyeceğim. Bugün arkadaşlarımız bize kahve getirdi. Bence Prag'ın kahveleri gerçekten çok güzel. Bugün bunu deneyelim dedik hep beraber.
Onda var bir yumuşaklık var.
Ne yaptı? Biz şimdi yemeğe geçiyoruz. Merkeze gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok alışık değil kameralara.
Konuş deli.
Bana bir gün.
<laughs> Nereye gidiyorduk Mert?
Tazu.
Tazu diye bir yere gidiyoruz. Fusion mı? Asian. Böyle sushi mushi, kokteyl aynı zamanda. Antwerp'te güzel bir yere benziyor. Bakalım. Göreceğiz. Biz şimdi her zamanki yerimize Funk'a geldik kahvaltıya. Her geleni mutlaka bir posta buraya getiriyoruz. Mert de Buse içeride bir şeyler bakıyor. Hava şahane her zamanki gibi. En sevdiğim şey de burada insanların böyle güneşin tadını çıkarması ve dışarıda oturma kültürleri. Çok güzel görünen bir matcha latte mi bu, ne bu?
Çok güzel görünüyordu maça valla.
Mango matcha.
Ben sevmem normalde.
Bayağı güzelmiş Buse. Oo, söyleriz.
Söyleyelim, içeriz beraber.
Çok güzel. Şimdi buranın en meşhur otellerinden birinin alanından geçiyoruz. Botanic Sanctuary. İçinde birkaç tane restoranı var. Dediğim gibi burası çok meşhur böyle bir 3 yıldızlı mı dedin?
Birmiş buranın yanı.
Aa. Şöyle görüyorsunuz zaten.
Direkt bahçenin içinde. Bu otelde söylediğim otel çok güzel. Spası falan da var. Dışarıdan da girebiliyorsunuz. Videoya giriş yapmadığımı fark ettim. Bugün cumartesi biz dışarıya çıktık arkadaşlarımızla beraber. Kahvaltıya gittik, gördünüz zaten orayı. Şimdi hala güneş varken güneşin tadını çıkarmaya gidiyoruz. Akşamüstü böyle bir şeyler içip oradan yemeğe geçeceğiz. Ne yiyeceğiz? Döner. Dönerciye götürüyoruz arkadaşlarımızı bugün. <laughs> Aslında başka bir rezervasyonumuz vardı fakat çok erken saat ve biz bugün geç kahvaltı yaptık. O yüzden bu dönerci de çok güzel burada. Dedik ki oraya gidelim. Böyle bir akşamüstü keyfi. Sonra da o bölgede yine yemek yiyeceğiz. Mükemmel, müthiş, müthiş bir hava var şu an Antwerp'te. Çok mutluyum. Böyle herkes dışarıda oturmaya devam ediyor. Özellikle hava güneşliyken burada çok öğrenci var bu arada. Çok meşhur bir meydan gibi herhalde. Herkesin oturduğu ve keyif yaptığı. Şu karşısı bu arada çok güzel eklerci. Şurası mükemmel. Şansımıza bugün ekler varmış. Şimdi buradan bir ekler alıp öyle geçeceğiz. Ekler şöleni. Hadi.
Bunu bölüşeceğiz Zeynep'le.
Isır.
Buyurun buyur.
Sen ısır.
Her zaman geldiğimiz yere Zürih'e geldik. Güneşin tadını çıkaralım diye geldik ama güneş gitti. Biz bugün Brugge'e geldik. <laughs> Arkadaşlarımızı gezdirmeye. Ama biz de bayağı gezememiştik yani burada. O yüzden güzel oldu. Bayağı kalabalık burası bu arada. Çünkü çok turistik bir yer. Biraz burada gezeceğiz. Sonra Knokke'ye gitmeyi düşünüyoruz. Öyle bir gün olacak bizim için. Siz de bizimle beraber buraları gezeceksiniz.
Şu anda Belçika'da en sevdiğim yere geldik. Knokke'deyiz. Neden çok seviyorum? Sahil kenarı çünkü. Birazdan oraya da çıkacağız, göstereceğim ama sokakları da çok güzel buranın. Biraz burada turlayacağız şimdi.